Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size jöleli muhallebi yapıyorum. Malzemeleri bir litre süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilin ve en sonda üzerine jöle, ister çilekli jel, ister elmalı, ister limonlu, hani size kalmış bir şey. Önce ben e, sütümü koydum. bir su bardağı şekerimi, iki yemek kaşığı unumu, yine iki yemek kaşığı şöyle kaşıkla nişastamı ekliyorum. Bir karıştıralım şöyle. Evet, vanilinimizi de ekleyelim içine. Bir gram kalmadı içinde. <laughs> Çok güzel kokuyor değil mi? Bak. Evet, ocağımın altını yaktım ve ocağa koydum. Şimdi önce muhallebisini pişirelim. Altını açalım. Çok güzel ve görüntüsü de çok güzel bir muhallebi oluyor. Tatlı çeşidi. Ee, tekrar malzemeyi söylüyorum. Zaten açıklamaları da ekliyorum. bir litre süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilin. Üzerine de jel olarak ben Doktor Oetker'in e, kivili yeşil elmalı jelinden kullanacağım. Çilekli istiyordum. Aslında çilek bulamadım. Çilekli de çok güzel olur. Ayrıyeten çilekli yaparsanız içine çilek parçaları da koyun jelin. Çok güzel olur. Ben o yüzden çilek baktım ama bugün markette bulamadım. O yüzden kivili elmalı aldım. Evet, muhallebimizi koyulaşana kadar pişirelim arkadaşlar.
Evet, bakın muhallebimiz kay-, kaynadı ve koyulaştı. Çok da güzel oldu. Şimdi bunları birazcık daha, bir tık daha kaynasın. Bunu daha sonra kaselerimize boşaltalım. Bence yeterli. Irmak geç anneciğim bu tarafa.
Ne oluyor?
Ocağımın altını kapattım. Biz.
O, o nedir?
Eline mi geldi? Tencerenin altı sıcaktı ya, burası da yaştı. Ondan sıçramış olabilir.
Hmm.
Geldi mi eline?
Geliyordu da zor kurtardım.
Şöyle Bismillah diyerek başlayalım. Şöyle. Üzerlerine bir parmak kadar boşluk bırakalım. Eğer kalabalıksanız verdiğim tariften bir kat
Annem şey yapmış.
fazla yapabilirsiniz. Tamam kızım, gelirim şimdi. Bir şu şekil kaselerimize koyuyoruz. Kivi de bulamadım. Kivi bulsaydım için, e, jölenin içine koymak için alacaktım. Bugün karantina var, dört gün. Sokağa çıkma yasağı bayramdan dolayı biliyorsunuz. Marketler ana baba günü. Rabbim bu günlerimizi de tez zamanda inşallah gelir geçirir de çocuklarımız okullarına, sınıflarına kavuşur. Evet. Gerçekten çok özgür yaşıyormuşuz. Elimizdeki bazı şeylerin kıymetini sonradan anlıyoruz. Ama buna da şükür. Ne yapalım? Allah can sağlığı versin inşallah. Hepsi gelir geçer. Evet, muhallebimizi dolduruyoruz. Yani istediğim bir şey bulamadım doğru düzgün bugün. Artık olanla yapacağız. Kenarları muhallebi oldu. Onları silelim sonra. Şu şekil. Tencerenin en dibini sıyırmayalım. Çünkü biraz tutar gibi oluyor. Şöyle. Tadı çok güzel oldu.
Evet. Şimdi gelelim jölenin yapımına. Evet, iki buçuk su bardağı su ile paketin üstündeki tarife göre yapacağız. Evet. Pakette ne yazıyor? İki buçuk su bardağı kaynamış su. Kaynamış su olacakmış kızlar. Şu şekilde. Arkamda Emir mi var diyecektim. Elimizi yakmayalım. Soğumadan hemen iki, iki buçuk. Hemen bir karıştıralım. Irmak sen bunu karıştır annem şöyle.
Hı hı. Hı hı.
Ben
Kokusu lollipop gibi.
hmm, tamam. Evet, eriyinceye kadar karıştırın diyor. Evet, bakalım. Erimiş. Kivi bulamadım. Kivi bulsaydım. Evet, şu şekilde. Biz yavaşça bir kenarlı. Donacak çünkü bu. Şu şekilde. Limonlu da aldım. Limonlu da yapabiliriz Irmak.
Hı hı.
Kokusu çok güzel. Ben acele ediyorum. Siz acele etmeyin. Hani şey konusunda. Muhallebiler biraz daha donsun. Öyle koyun. Ben video çektiğim için hani muhallebilerin donmasını beklemedim. O yüzden birazcık alt kısma jöle gitmiş olabilir. Yani siz şey yapmayın. Donmasını bekleyin biraz.
Bence daha güzel oldu öyle.
Daha mı güzel oldu?
Aromalı oldu.
<laughs> Evet, şu şekilde. Bak donanlar belli zaten. Şey yapmıyor. Bakın. Şunu da yapalım. Limonlu da yapalım mı?
Hı hı.
Zaten bu bitti. Şimdi limonlu da yapalım kızlar. İki su bardağı da şöyle yapalım. Heh. Bunu da iyice karıştıralım. Ben şeyi nereye koydum? Dur kızım bir saniye. Al annem, bu bardak temiz. Biraz ılık ama sıcak su koymuştum içine. Bunu da eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu da limonlu.
Eridi mi? Eridi. Evet, şimdi evet. Limonlu da yapalım.
Limonlu bayılırım.
Bunlar donunca çok güzel görünecek kızlar. Evet, şu şekilde. İsterseniz içine bunu da limon parçaları atabilirsiniz. Eşki olur demezseniz. Evet. Tam geldi vallahi var ya tatlımıza. Bunlar tam geldi. Ölçülerimize tam geldi. Evet. Bunlar donunca çok güzel olacaklar. Şöyle var mı eksik olan?
Mm-mm.
Hatta birinin üstüne koyma şey, yeşilin üstüne limon da deneyelim mi? Şunun üstüne denemek istiyorum. Bakayım ne olacak. Karışık olsun bu da kokteyl. Bakın kokteyl oldu. <laughs> Evet, yapmak isteyenlere, yapacak olanlara kolay gelsin kızlar. Afiyet olsun.